Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Tolga'nın yeni serisinde Tolga'nın yeni serisindeyiz. Yanımda Cenk var. Konuş Cenk. Ee, Cenk'in kendisini tanıtmasına gerek yok. Ve inşallah bu video e, hatalı olmaz. Yükleyebiliriz. Eğer hatalı olursa bu sözlerimizi iki kere konuşmuş olacağız. Söyle. Evet, Cenk Minecraft yükledi. Oh. Oyun kastı, kastı, kastı. Ey karlı yer. Iy, ıy. Evet arkadaşlar, güzel modlarım var şimdi. Hmm. Mesela camping mod var. Cenk ama mod yükleyemiyor çünkü bilgisayarında virüs var. Cenk de başka yerden öyle Minecraft oynuyor. Ben hemen bir şey yapayım. Şey yapayım. Oltasına enchant basan ilk adam. Hı hı. Cenk'in sesi az çıkıyor büyük ihtimalle, hatta belki de çıkmıyor. Cenk, boşu boşuna konuşuyorsan sakın beni video sonunda sövme. Hmm. Ee, evet. Çünkü sesim bende az geliyor da.
Bir de galiba video durdu. O yüzden e, biraz boş etmiş olabilir. İnşallah durmamıştır video. Evet, Timber var. Backpack mod var. Camping'i kullanacağım. Büyük ihtimalle bir evim olmayacak. Yo, yani hep aynı yerde yaşamak istemiyorum. Yani böyle gezeceğim, tozacağım. Uf, iyi ki de tahta kılıçla vuruyoruz. Koyun uçtu. Wow. Cenk orada enchant basıp duruyor. Hmm. Hayvan. Söyle. İyidir senden. Ha bir de Cenk. Cenk. Orada mısın diye kontrol etmek istemiştim. Tamam, bayağı bir odun topladım. Şimdi şu camping modla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden ee, çok umurumda. Ee, bir şeyler öğreneyim. Şöyle. Evet. Aha. Ee, Guidecraft yüklemeyi unuttum. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle olacak. Ee, şimdi ilk ilk önce ne yapacağız? Ha, tamam şu. Evet. Üç tane meşale diyor. Nasıl çıkıyorum? Heh. Ee, Serdar. O bence büyük ihtimalle e, yine açmayacak, evet. Arkadaşlar Serdar'a ulaşamıyoruz. Evet. O şimdi bu iş biraz zor. Efendim.
Güzel. Ne mutlu sana. Şimdi çakıl bulacağım ya. Çakılın yapımı falan var mı? Keşke olsaydı. Gravel mı? Ben gravel arıyorum zaten. Oo, mağara. Den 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 den. Torcumu alayım. Ve kılıcımı. Ya mağara dediğim buymuş ya. İki dakika. Şeyim orada kaldı ya. Ee, üretim masam orada kaldı. Bir de üf, şimdi gravel bulacağım. Nereden bulacağım gravel'ı? Gravel, gravel. Neyse, kazıya devam edeyim. Belki çıkar. Cenk, orada mısın diye kontrol etmek istemiştim. Ne? Ha. Ee, pardon arkadaşlar, ekran kartına bir şey oluyor. Hı hı. Sorunlu biraz. Yani e, Cenk Serdar'ı da sorduktan sonra artık kanaldasın herhalde yani Serdar izin verirse. Ne? İzin verdi mi ki Serdar? Ha. Hmm, doğru. Unuttum. Aa, unuttum ya. Videoda hiçbir şey gözükmüyordu şimdi burada. Kömür toplayayım da. Abi bitmedi kömür daha. Biliyorum. Aynen öyle bir mod olsa bence fena olmazdı.
Hiç oynamadım ben. Yani. İyi oldu, taşta kazmış oldum aslında biraz. Hmm, tabii ki de kılıç. Yumruğum mu altın? Tamam. Oha, kar topu. Oha, kar topu var. Dur, ineğe atacağım. Aa, ineğin canı acıdı. Ne veriyor? Bilmiyorum. Şimdi bir kazma yapıp gravel aramalarına devam edeyim. Ne? Hmm, burada kesin şey vardır. Gravel. Tamam. Şimdi gizli mağara. Cenk'in gülüş sesi. Ne? Çok mantıklı. Ve gravel buldum. Canavar da çıkmadı. Oyun normalde. Ve yeni bir mağara daha buldum. Örümcek gözünü mü? Örümcek öldürerek bulabilirsin. Lan. Hmm. Video kısa olacak. Video çok kısa olacak. Ee, hatta az sonra bitiririm. Oha, bir dakika. Denizin altından yürüyorum. Gidiyorum.
Küreğim kırıldı. Denizin altında gidiyorum. Cenk, buzların altında gidiyorum. Clay de buldum. Ve gece olmuş. La! Su. Hayır. <gasps> Kimi zehirleyeceksin? <gasps> Oo, camping modda böyle direkt yatak yapılabiliyormuş. Ama koyulmuyor. Üf, koyamadım. Hmm, ama çadırım yok. Şimdi yünlerim boşa gitti. Cenk sen ee, bir şey diyecektim ama boş ver. Ha, Cenk sen biraz konuş. Ee, ben kapıya bakıyorum. Cenk, konuştun mu? İksir öğret. Ne söyledin? Aman tanrım, çok değerli bir bilgi. Bilmiyorum. <laughs> Serdar bir ara simyagerdi. O biliyor. Yürüyorum. Yürüyorum.
Aa bir dakika, hiç aklıma gelmedi. Ee, şey. Aa. Aa! Ee, şey. Şu şeyi yapmayı. Aa! Ne oluyor lan? Şimdi geberemem, geberemem, geberemem.
Kaç.
Tamam. Ee, bu gecelik evim burası. Hah. Ee, evet, bu gecelik evim burası. En güvenli yer. Aşağı doğru kazarım ya da... Hmm, bir dakika, nasıl yapıyorduk? Ee, Samet yanımda bu arada. Konuş Samet. Konuşmuyor ya.
Sesim kısıldı.
Ha, Samet'in sesi kısılmış, ondan konuş.
Abin Joe tenisten gelince ne yapacağım? Ne yap?
Ya ama...
Resim çekiyorum. <laughs>
Ha. Kapıyı çalan davetsiz misafirdi. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de. Hayır. E, evet davetsizdi. Ben onu davet etmedim ama geldi. Aman tanrım. Şimdi Samet videoda konuşmadığını görünce insanlar hiçbir şey yapmayacak ama <laughs> belki bir şeyler yaparlar. Şimdi evet. Cobblestone'ları pişirince direkt stone olduğunu biliyor muydunuz? Evet, Samet bilmiyormuş.
Çok akıllısın.
Hadi. Hadi, hadi. Ne kadar yavaş bu ya.
Kimin kamerası?
Ne?
Kimin kamerası?
Nasıl yani?
Hayır, sen tek mi çekiyorsun?
Hı hı. Ya bug. Lan! Ya. Ee, tamam. Da.
Bir yukarı baksana.
Ha, çok olsa öyle hırlarlar mı? Ya. O da. Evet, ben Serdar'ı o konuda çok azarlıyorum. Kapı çaldığında ee, videoyu boş bırakıyor da. Ama yapmak gerekiyor yani.
Sen tek kişi mi çekiyorsun bunu?
Aha.
Nasıl?
Evet, tek başıma çekiyor. Ne olacak ki? Ee, Cenk e, konuşmada Skype'da.
E, Cenk falan yok mu? Ha, tamam şimdi anladım.
Cenk Minecraft yükledi de. Evet, şimdi aşağı doğru bir kazayım.
Sen onunla konuşuyorsun değil mi şu an?
Aha.
Tamam şimdi.
Evet, bu bug nasıl geçer bilmiyorum. Bu bug nasıl geçer bilmiyorum.
<laughs> Abi bu ne?
Ya nasıl bir bug bu ya? Allah'ım, taşı kırıyorum kırılmıyor. Ya single player bug. Serdar'la server açtığımızda bu kadar bug'ımız olmuyordu. Bugsız bugsız oynuyorduk. Ne bilmiyorsun. Tamam, bir sonraki bölümde geçer herhalde. Ee, video da artık bitsin.
Kaç dakika sonra
Ee, bir dakika, evime gidince bitsin. Evimdeyim. Güzel. İki oda bir salon evim. Ve herkese iyi oyunlar, iyi Minecraft'lar arkadaşlar.
A- abone olun, abone olun, abone.
Evet. Abone olun. Yoksa abone olun.
Abone olun işte.
Evet.
Kafa şunu.
Hepinize iyi günler, iyi Minecraft'lar.
Hadi.